İstiyorsunuz. Sevgili Murat'ın tedavisinin de yeteri derecede yapılmadı diyorsunuz.
Yapılmadı. Yapılmadı çünkü ben gördüklerim kolunu sade bir normal bir bandajla sarmışlardı.
Aha. Anladım.
Sağ koluydu. Sol koluyla da zincirle kalorifer borusuna bağlamışlardı.
Hı hı.
Yani ben o manzarayı gördüğümde zaten tepem attı. Ben
Anladım.
direktmen işte o adliye başkanı olarak <coughs> sorgu hakimiyle şeye girdim, polemiğe girdim. Yani Avrupa'da böyle şeyin olmamadığını, yani siz bu adamın tedaviye ihtiyacı var, siz nasıl böyle bir de zincirliyorsunuz?
Hı hı.
Hani insanlık dışı bir muamele.
Anladım. Yani bir hafta sonra cezaevine gönderildi.
Cezaevine gönderildi.
Peki ondan sonraki süreç?
Bundan sonraki süreç mahkemeler başladı.
Hı hı. Kaç ay sonra ilk mahkemeye çıktı?
İlk mahkeme yaklaşık bir ay sonraydı.
Evet.
Çünkü savcılık 1,5 ay sonraydı. Savcılık bir ay şey istemişti. Dosyayı tamamlama süresi istemişti.
Hı hı.
1,5 ay sonra mahkeme başlandı.
Evet.
İlk mahkemeye ben yalnız gitmiştim. Ben şahit olarak, ya ben normal arkadaşımdır diye gittim.
Hı hı.
Şahit olduğumu bilmiyordum. Beni şahit olarak çağırdılar. Hanımıyla oğlunu da şahit olarak gitmesi gerektiği için mahkemeyi bir dahaki aya ertelediler. Yani bir ay sonrasına ertelediler.
Hı hı.
Derken karşı taraf işte biraz da haliyle oranın yerlisi, savcıyı da tanıyorlar, hakimi de tanıyorlar. İstedikleri gibi mahkemeyi yönlendirdiler.
Evet.
Yani bunu herkes anladı, bir Alman yetkilileri anlamadı. Yani biz Alman yetkililerine sesimizi duyuramadık.
Hı hı.
Sonuç itibariyle gel git derken işte rapor kabul edilmedi. Bilirkişi raporu.
Hangi bilirkişi raporu?
Bilirkişi raporu. Çünkü bilirkişi raporu arkadaşımızın kesiksiz çizgiyi 60 santim geçtiğini,
Hı hı.
%60 suç bizim Murat Bey'de olduğunu, %40 da karşı tarafında olduğunu. Çünkü 7 metre yolda haliyle istese yandan geçip kayabilirdi.
Biraz yana kayabilirdi. Hı hı.
Niye yapmadığını bilirkişi çıkıp burada bunu sözlü ifade de etti.
Hı hı.
Velhasıl onu kabul etmediler. Karşı tarafın itirazıyla dava rapor Novi Sad'da yaklaşık kaza yerinden 600 kilometre bir yere, bir fakülteye gönderildi.
Hı hı.
Onlar da işte o bilirkişinin raporu bir de polisin çektiği resimlere dayanarak suçun %100 bizim arkadaşta olduğunu, kesiksiz çizgiyi 60 santim değil de komple karşı tarafa geçtiğini vermişti. Suçun %100'ünü bizim arkadaşa bindirdiler.
Anladım.
Velhasıl işte git gel derken 10. mahkemede bir karar çıkabildi.
Hı hı.
Yani 10 tane mahkeme yapıldı.
Bu mahkeme kaç ay sürdü aşağı yukarı?
Yaklaşık 11 ay sürdü.
11 ayda.
11 ay sürdü.
Evet.
11 ay sonra 4 sene ceza verilmesi
11 ay sonrasında 4 sene gün verdiler.
gün verildi.
Hı hı.
Tabii karşı tarafın da itirazıyla özellikle savcının da Ha ben bir şey unuttum. Bu mahkeme sürdüğünde 6. mı 7. mahkemede karşı tarafın itirazıyla davanın bir üst mahkemeye gitmesini istediler.
Ne gibi bir itirazdı bu?
Bir üst mahkemenin de şimdi yani yürürlükte olan mahkeme 8 seneye kadar ceza verebiliyordu. Bir üst mahkemede 12 seneye kadar ceza verebiliyordu.
Yani karşı taraf cezayı az buldu.
Cezayı az buldu.
Evet.
Cezayı az buldu. Tabi haliyle bizim de itirazlarımızdan karşı tarafın itirazı feshedildi.
Hı hı.
Tabi işte sonuç itibariyle bu 10. Mahkemeden sonra aldığı 4 sene biz şey bekliyorduk tabi, haliyle bir üst mahkeme onaylayacak derken 6.
Evet.
ayın 20 kaçıydı? 6. ayın 15'inde mahkeme yapıldı. Bir üst mahkemeye gidildi. 11. ayda 10. ayın 22'sinde, evet. 10. ayın 22'sinde karar bir üst mahkemede çıkan karar işte hiç tam tersine biz şok olduk yani çıkan mahkemede. Çünkü biz sonuçlanmasını bekliyorduk.
Hı hı.
Hani ya da rechtskräftig diyorduk yani bir iki tane nedenden dolayı tekrar Viraniye'de, yani bir alt mahkemede görülmesi için dava şimdi tekrar Viraniye'ye gitti.
Mahkeme bir üst mahkeme tarafından tekrar görülmesi üzere gönderildi dosya.
Gönderildi.
Evet. Peki sebep ne gösterdiler?
Geri gitti. Sebep de iki tane nokta üzerinde duruyorlardı. Yani birisi aslında bizim için iyi.
Hı hı.
Çünkü mahkemenin dediği niye bilirkişi, yani ilk bilirkişi, o raporu tutan bilirkişinin ifadesi niye göz önünde tutulmamış? Yani o rapor niye göz önünde tutulmadı da bu rapor Novi Sad'a gidip oradan gelinen rapor üzerinden karar verildi.
Evet.
İkinci bir şey ise pardon, karşı tarafta olan karşı taraftaki arabada 3 tane insan vardı. İkisi ölmüştü, birisi yaralı kurtuldu.
Hı hı.
İşte o yaralı kurtulanın normal yaralı değil de ağır yaralı olduğunda olan doğrultusunda şey tutuldu, bir rapor tutuldu.
Evet.
Yani bu iki mahkeme, bu iki tane nokta görüşülecek. O da bu önümüzdeki ayın 4'ündedir. Yani haftaya cuma günü haliyle biz gene tekrar gitmemiz gerekiyor oraya şahit olarak. Bir de bizi de davet edilmişler.
Ya şu anda verilmiş olan bir ceza var. 4 yıl.
Verilmiş olan bir ceza var. Evet, ama kesinleşmemiş. Şimdi
Ya yani işte Türkiye'deki davalar gibi işte bir mahkeme ceza veriyor, bir üst mahkemeye gidiyor, orada onanıyor ya da tekrar dosya görüşülmek üzere geri gönderiliyor.
evet.
Peki ben hemen bir eşi de yanımızda, sevgili Güllü Kaya.
Ben öncelikle Yol TV ve Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu adına geçmiş olsun diyorum sizlere. Tabii bu normal aslında her insanımızın ya da şöyle söyleyeyim birçok insanımızın başına gelen olaylar. Bildiğimiz, duyduğumuz ya da bilmediğimiz birçok insanımızın özellikle yaz aylarında buradan gittiğimiz zaman başımıza gelen olaylar. Siz yaklaşık 20 aydır özellikle manevi mağduriyet yaşıyorsunuz. İnanıyorum ki maddi de mağduriyet yaşıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğim?
Biraz yakın tutar mıyız? Siz de arabadaydınız değil mi?
Evet.
Evet.
Öncelikle böyle bir kazanın hiç kimsenin başına gelmemesini diliyorum.
Mikrofonu biraz yaklaştır. Evet.
Gittikleri zaman çok dikkatli gitsinler. Ben 20 aydır bir ızdırap, çile çekiyorum çocuklarımla beraber.
Hı hı. Eşiniz Alman vatandaşı.
Alman vatandaşı.
Peki Şahin Bey belirtti işte Alman konsolosunun bu konuda hala hazır çok ilgilenmediğini belirtti. Alman vatandaşının normal dünyanın neresinde olursa olsun özellikle o ülkelerdeki Alman konsolosunun tüm resmi ve hatta manevi yardımlar, işte yanında bulunma, ne gerekliyse onu yapma gibi sorumlulukları var. Bunu biz böyle biliyoruz. Bu konuda size niye böyle bir yardım edilmedi?
Bilemiyorum. Onlar için bu normal bir kaza, trafik kazası olduğu için onları fazla ilgilendirmedi.
Hı hı.
Diyelim kaza 7. ayın 5'inde oldu 2009'un.
Evet.
1. ayın 27'sine kadar hiç ilgilenmediler.
Evet.
Ondan sonra burada biz bazı milletvekillerine başvurduk. Biraz onların baskısıyla ondan sonra biraz ilgilenmeye başladılar.
Nasıl, ne yaptılar mesela?
Buradaki Auswärtige Amt'a, Dışişleri Bakanlığı'na baskıda bulundular, mektup yazdılar.
Hı hı.
Hani bu bir Alman vatandaşı, neden ilgilenilmiyor filan.
Hı hı.
Hani onların zoruyla biraz oradaki Alman konsolosluğu ilgilenmeye biraz başladı. Ondan sonra
Peki bir pozitif bir şey geldi mi? İlgilendi ama.
pozitif bir şey, telefon açmasını sağladılar.
Sizi arıyor mu oradan?
Arıyor haftada bir kere.
Hı hı. Kaç dakika görüşüyorsunuz?
10 dakika.
10 dakika.
Evet.
Evet. Şu anda cezaevinde yatıyor.
Yatıyor.
Peki kendisinin sağlık durumu nasıl?
Sağlık durumu hiç iyi değil.
Hı hı.
Hem psikoloji açıdan hem öbür türlü hiç iyi değil kendisi.
Evet. Cezaevi koşullarından kaynaklı artı tabii yaşadığı olayın mağduriyetinde verdiği bir psikoloji var.
Evet.
Oğlunuz sanıyorum sevgili Eren de oradaydı. Sevgili Eren, mikrofonu verebilir miyiz sevgili Eren'e? Sevgili Eren, neler söyleyeceksin sen? Sen de arabadaydın.
Evet.
Biraz mikrofonu yaklaştırır mısın lütfen?
Ne diyeyim valla, fazla bir şey diyeceğim yok.
Mikrofonu biraz yaklaş.
19 aydan beri çile çekiyoruz ailemizle.
Hı hı. Sen de sürekli gidip geliyor musun yoksa okuluna ya da işine?
Evet, haftaya yine gideceğim mahkemeye. Çalışıyorum bir de.
Hı hı.
İşten çıkarttılar beni.
Biraz mikrofonu yaklaştırır mısın? Hı hı.
Evet, işten çıkarttılar. Bir seneden beri işsiz kaldım.
Evet.
Psikolojik yönünden doktora gittik annemle.
Bütün ailenin çile çekiyor artık bitsin. Duyarlı olsunlar insanlar.
Peki sen de bir genç arkadaşımız, kardeşimiz olarak özellikle Türkiye'ye izine gidecek olanlara mutlaka söyleyeceklerin var. Bu konularda dikkatli olmaları için.
Hep diyorum. Dikkatli gitsinler.
Biraz mikrofonu yaklaştırır mısın? Sesini hiç alamıyorum.
Dikkatli gitsinler diyorum hep. Yorgunluk olmasınlar. 2 saat geç gitsinler.
Hı hı.
Duyarlı olsunlar. Yavaş gitsinler. Bir şey diyeceğim yok.
Peki ben sana da geçmiş olsun diyorum. Ben hemen UNA, Alevi Kültür Merkezi Başkanımız sevgili İsmail Koç da bu konuyla yakından ilgileniyor.
Teşekkür ederim.
Sonuçta kendisi de bu ailenin bir neferi, bir emektarı. Siz neler söyleyeceksiniz Sayın Koç?
Ben öncelikle bizi izleyen Yol TV canlara hepsine iyi akşamlar diliyorum. Bildiğiniz gibi bu trafiğin ilk